Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda absürt içerikler yapıyoruz. Top lane, Caitlyn, Veigar, tank gibi. Ama bugün erime olmasın diye ana hesabına girdim. Ve burada tek çift atacağız. Gold Elo'da oyunu biraz daha tryhard oynayıp nasıl taşıyabildiğimizi ya da taşıyamadığımızı göreceğiz. Esnekte de bir yer atarız. En azından erimeye karşı. Onun dışında eğlencesine bir oyun olacağını düşünmekteyim. Biraz daha, evet, oyunumuz geldi ve seçim ekranına geçelim. Güzel, en son bizde var. Aloe'yi göstereceğim. Oo, alt geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman Caitlyn oynayacağız. Ölümcül tempo Caitlyn oynayalım. Caitlyn. Bakalım. Yasuo'muz büyük ihtimalle vermez ama deneyelim. Evet, gördüğünüz üzere vermedim. Sağlık olsun. En azından demirde bronzda çektiğimiz içeriğin bir benzerini burada da çekeriz. Top lane Caitlyn oynarken. Şimdi kendi yerine ADC'ye geçmiş oluruz. Evet. Tamamdır. Bir de böyle yapalım. Evet, şimdi bakalım nasıl bir içerik çıkacak. Şu kedi totemini seviyorum. Nerede kedi totemi? Heh. Bu da güzel. Kedi totemi de güzel. Master buff mı yedi sürekli? Master oynuyorlar çünkü. Yo. VK güçlenmiş.
Gerçi geçen ay diyor. Aha, hangi yamadayız? Ha. Yo. Bu aralar çok Master oynayanları görüyorum da. O yüzden söylemiştim. Neyse başlayalım bakalım. Görevlerin de hiçbirini yapmamışız. Doktor Mundo. Hadi başlayalım bakalım. Karşımızda kimler var? Master Platin. Güzel. Nasıl bir içerik çıkacak? Ben de merak içerisindeyim. İyi seyirler. Evet. Başlayalım bakalım. Uzun zamandır oynamıyorum bu aralarda. Ben girmeyeceğim. Gidip buralara bir bakalım. Hayalet girmiş. Daha Master'dan biraz korkuyorum. Master bir tık sıkıntı olabilir.
Yok, o kırmızısına gelecek demek ki. Taric olduğu için buraya bir tane totem attım. Bir tane it vursam iyiydi aslında. Şuraya yardım edelim. Tamamdır. Gidelim ve yavaş yavaş farmımızı almaya bakalım. Burada bekleyip 3 tanesine Q atarsak, atabilirsek tabi, böyle bir tane de vurduk. Tam kafadan denk getirsek iyiydi oraya. Tamam. Çok güzel. Hasar da almadık. Range'imiz bizim bir tık fazla olduğu için o hasarı almamamız çok önemliydi. Biraz geç kaldım. Ama problem değil. Tamam. Sakince farmımızı yapacağız. Burada farmı kaçırma uğruna <laughs> güzel oldu bu. Tamam. Bu güzel oldu. Yani sıçrayı kullansam mı kullanmasam mı arasında çok kaldım ama. Tamam. Tamam. Burayı da alırız büyük ihtimalle. Bir tanesini yani. Bunlar ne yapıyor bu çılgın? İlginç. Gereksizdi bu. Bir tane daha alıp çıkabiliriz ya. Master'ı yukarıda gördük çünkü. Tamam. Biraz hasar vurabilirsek çok güzel olacak. Çünkü base açacağız zaten biz.
Canlar az ama benim base'de atmam lazım. Deneyelim. Bayağı bir çünkü. Güzel. Güzel, güzel oldu. Güzel oldu. Şu an direkt base atmamız gerekiyor. Base'imizi attık. Biraz bunu almak istiyorum. Evet. Şimdi devam edebiliriz. Direkt olarak aşağıya devam ediyoruz. Bir saniye. Evet, iyi bir başlangıç oldu. 2-0 başladık. Buradan devam ediyoruz yavaşça. Şimdi böyle yavaş yavaş farmlayacağız. Burayı da böyle yapalım. Tamam. Büyü bıraktık. Shin nerede acaba? Tamam, oturdu. Güzel combo yaptık buraya. Viego'yu tutabilirse, ah be. İyi adım attılar ama güzel. Çok güzel komboladık buraya. Zyra çok iyi oynadı. Güzel oldu bu da yine. Tamam. Güzel, bayağı bir öne geçtik. Bu önde olmamızı kullanmamız lazım. Bu önde olmamızı kullanmamız gerekiyor.
Ay, yapıyor kapıya vurmuş açmayınca.
Şimdi buralara bir bakalım. Tamam. Direkt bota gidebiliriz buradan. Böyle. Bu da böyle. Taric yine yukarı gidiyor. Bizim de takip etmemiz lazım. Takip edelim bakalım. Güzel. Güzel oldu. Direkt zaten ultiyle aldık. Buraya biraz daha hasar vermek istiyorum. Farmda da öndeyiz. Ah be. Onu kaçamadık. Tamam, sorun yok. Direkt statiği bitirdik. Biz çok öndeyiz fakat Yasuo bildiğimiz Yasuo yine. Takım, ha, oyun ortada öyle işte çok belli kazanırız gibisinden bir şey yok henüz. Jhin nerede acaba? Aha. Güzel.
Güzel. Base attırmadık bayağı be. Böyle ikisini de vurduk. Sadece bunu da aldık böyle. Sadece Master gelebilir diyecektim. Büyük ihtimalle Jhin base attı. Şu an Master gelse de herhangi bir sorun teşkil etmez. Ha, Master yukarıdaymış zaten. Gördüğünüz üzere ilk kuleyi de alacağız. Tamam. İlk kuleyi de aldık. Lan ben kuleye vuramadım hiç. Bu kötü oldu ya. Bu kötü oldu ya. Bu boş yere öldük burada. Şimdi 4-1 oldu. O da sıkıntı. Neyse 2 ADC'nin kapışması olacak gibi diye düşünüyoruz. Ben de direkt buraya gidiyorum. Direkt ulti atabilirim şuna. Geliyorum. Çok iyisiniz. Boşa tankladık gibi oldu ama neyse. En azından buraya alırız. Tamam. Çıkalım artık. Çünkü bota gitmem lazım. Onu alsam iyiydi ya. Alamadık. Kötü oldu. Neyse. Bu botu iteyim. Sonra direkt geleceğim. Biraz sakin oynamamız lazım ama ya.
Tamam, sorun yok. Tamam, sorun yok. Güzel. Güzel. Yasuo'ya güvenmeliyim mi şu an hiç bilmiyorum. Sanırım güvenmemeliyim. O yüzden çıkıyorum direkt. Maviyi alıp kaçsam mı? Neyse. Direkt kaçalım. Direkt çıkalım. Zyra'ya zaten yukarıda. Ben de buraya gideyim. Bir tane şeyi almamız lazım. Her şeyin boş yere kastı. Neredeler? Buraya mı gidiyorlar acaba? Evet. Tamam. Güzel. Aa, canlara bak ya. Ama burayı da korumamız da lazım. Tamam. Tamam. İyi, Jhin çıktı buradan. Jhin ulti açabilir şu an ama ben o yüzden kaçıyorum yavaştan. Viego'ya güveniyorum ya. Viego iyi bence. O yüzden Viego'ya devam edeceğim. Tamam. Bir de buradan Jhin'i alabilirsek çok güzel olacak aslında da. Tamam, sıçrasını aldık en azından. Master aşağıda. Aa, tamam.
Kötü oldu ya. Ne yapmak istediğimizi bilemedik. Karar veremedik. Bir daha binelim. Master geliyor. Aynen, çıkmamız lazım. Tamam. Doğru olanı yaptık şu an. Viego iyi oynuyor. Direkt ultimi atmak istedim şu an. Şey yapamadım. Yaklaşamadım şu an. Yani burada onu yapmak istedim. Ha, Yone geliyor. Güzel. Tamam. Bu kadar yeterli şimdilik. Kötü oynadım, kusura bakmayın yazmış. Olsun, iyi yani, orada biraz satmış gibi oldu da bayağı bir öne geçtik. Problem yok. Bunu da aldıktan sonra bir base'imi atalım hemen. Bombardımandan sonra alalım. Uzak görüşümüzü de alıp yolumuza koyalım. Bunu alırsak güzel olur aslında. Viego niye gelmiyor? Tamam, gerek var mıydı? Tartışılır tabi ama olsun. Böyle açana Master yukarıdaymış zaten. Tamam. Şuraya itelim. Bir kule daha alırsak bayağı bir rahat edeceğiz. Sadece Yone'nin o ara kapatma olayı can sıkıcı ama biraz eğlemeyle oynayabiliriz gibime geliyor. Güzel. Tarihe bile vuruyoruz sanki biraz.
Ama orası sanki iyi bir şey değil ya. Ah be. Güzel. Güzel. Hadi. Aldın onu. Güzel. Bir de buradan denemek istiyorum ya. Çok güzel oldu bu. Kaçabiliriz. Kaç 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 kaç. Çok güzel oldu bu. Şunu satabiliriz. Bunu satalım. Bir de baron alabiliriz aslında. Çok temiz bir oyun oluyor. Hani bizimkiler de biliyor aslında, ondan da kaynaklı biraz. Hiçbiriyle pire değilim ama Viego iyi oynuyor. Beğendim yani oynayış stilini. Direkt olarak başlayabiliriz aslında. Yani aşağıda. Olmadı olmadı. Yok olmadı ya. Bu olmadı. Yine maalesef dönemedim. Tamam. Çok sakin ve güzel oynadık bence. Güzel. Bitti sanki oyun ya. Ha, zaten direkt FF vermişler. Bu oyunda böyle olsun. İyi seyirler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şuradan şeyi de gösterelim olmadı. Elo'yu bilmiyorum en başta göstermiş miydik ama altın 4.